Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi dört ve e, herkese açık olan yayınımızla beraberiz. Arkadaşlarımızla konuştum, dedi kimse yani şu anda e, Türk yarışları yok. E, yani böyle bir seçim gününde de akşam insanlar yabancı yarışlarda en azından bize bir katkımız olsun dediler. Milletimiz insanına. Her şey para demek değil arkadaşlar. Zaten hani e, biliyorsunuz bizim parayla işimiz yok. E, sistem gereği e, tabii ki ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Şimdi burada yine böyle alacalı bulacalı bir sentetik, e, dört tane çim, e, işte dört tane de kum pist koşusu var. Hem de tanıtım amaçlı olur Amerika ile ilgili. E, Amerika'yı genelde öğle saatlerinde irdeliyoruz ama burada full video yaptık bu sefer arkadaşlar. Evet, e, Gulfstream Park'ta birinci koşu Maiden opsiyonel satış koşusu olarak başlıyor. Dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı Big e, Bouquet of Roses, Tyler Gaffalione, beş numaralı Vindicate Chacha, Emisael Jaramillo, sekiz numaralı Money Magnet, Leonel Reyes ve bir numaralı Jamie's Joy, John Rivera. John Rivera'yı da yabana atmayalım. İyi durumda. iki, beş, sekiz, bir. Burada dört atla geçeceğiz buraya arkadaşlar. Tehlikeli bir ayak. İkinci koşu Maiden satış koşusu. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Yine zor bir koşu bu arkadaşlar. altı numaralı Sir Mendel, Joel Rosario ile beş numaralı Speed Reader, Jose Ortiz, on numaralı Polyglota, Paco Lopez, üç numaralı Whiting Field, Irad Ortiz ve dokuz numaralı No Plebeian, Edwin Gonzalez. altı, beş, on, üç ve dokuz numaralı safkanlar diyoruz buraya da. Tabii ki A G F oranlarına göre sizler istediğiniz atı yazabilirsiniz. Burada şu ana kadar alternatif bankomuz yok. İki tane bankomuz var. Bilginiz olsun. Ee, iki tane banko ile idare edeceğiz. Bugün gerçekten çok da enteresan, güzel bir cazip programa denk geldi böyle bugün arkadaşlar. Evet, opsiyonel satış koşusunun üçüncü koşu yedili plasenin başlangıç ayağı. Şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada şimdi şöyle bir durum var. Ee, normal şartlar altında biz burada iki numaranın geleceğine inanıyoruz ama üç at vereceğiz. iki numaralı Burn Away, Joe Bravo ile e, burada ilk atımız üç numaralı Brodery, Jose Ortiz ve beş numaralı Defended Edwin Gonzalez. Normal şartlar altında bu ayak kapatılmalı. Onu da söyleyeyim size. İmkanı olanlar bu ayağı kapatmasında yarar var. Üçüncü koşu. üç, iki, üç, beş sıralamamız. Dördüncü koşu Maiden. Dişiler üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada bankomuz geliyor. beş numaralı Worship Irad Ortiz Junior'la Banko. Mark Cassie'nin antrenörlüğünde. Arkadaşlar Worship burada banko.
Bu grubun zaten üstünde bu safkan. Böyle Amerika'da ilk koşuda seksen handikap puana girmek falan çok zor. Beşinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Yani atın gerçekten kaliteli olması gerekiyor. Böyle bir şey olması için. Evet, burada sekiz numaralı Irish Heartbeat Tyler Gaffalione. üç numaralı Arrogancy John Velazquez. iki numaralı Sharp Wonder Leonel Reyes. Ve bir numaralı Fregon Jose Ortiz. Yani burada gol yiyeceğimiz yerlerden biri bu olabilir. Bu ayakta olabilir. sekiz üç iki bir dedik ama burada e, Joel Rosario, bakın sinsi Joel Rosario var. O da ben ona sinsi diyorum ona. Bu hiçbir anlam ifade etmiyor. yüz doksan bir gün arası var çünkü. Bakın dokuz, dokuzuncu. Aa dokuzuncu olmuş. elli dokuz bana gelmez. Çok büyük bir hata. Yeri olanlar için dokuzun da mutlaka buraya ilave olması lazım arkadaşlar. Biz de yazalım, ilave edelim yani. Ee, ve burayı sekiz üç iki bir dokuz olarak geçelim. Altıncı koşu opsiyonel satış koşusu. Şartlı dört yukarı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani handikap puanları tamamıyla illüzyon eder sizi. Ee, burada e, dört numaralı Farbridge Jose Ortiz, üç numaralı Lucky Score Irad Ortiz, bir numaralı Dreams of Tomorrow Joel Rosario ve dokuz numaralı Napoleonic var Jorge Ruiz. Özellikle dokuz numara arkadaşlar çok dikkat. Warfront yavrusu burada. Evet. dört üç bir dokuz. Bunlar ayrımsız dört atın yazılması lazım. Bir de iyi at. Bakın bir burada e, Joel Rosario Space Town Megalidoro'dan gelme. Şampiyon atların aygırı bu. Bizde de var bir tane. Hangisi olduğunu unuttum ama Megalidoro yavrusu bizde de var Türkiye'de. Yedinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Bankomuz geliyor. İkinci bankomuz burada geliyor. Bir numaralı Big City Joel Rosario ile Banko. Evet. Joe Bravo ile kapışır mı? Burada arkadaşlar biz Joe Bravo'nun biz daha çok o zannedersem üçüncü koşuda iki numarayla geleceğini düşünüyoruz burada. Bak şurada üçüncü koşuda iki numarayla Joe Bravo'nun geleceğini düşünüyoruz. Burada Joe Bravo bastıracaktır ama ama biz bir numarayı seçtik arkadaşlar. Bir numara. Aslında burası çok daha sürprizlere gebe olan atlar var burada. Mesela on bir numara var. Yani buraya eğer e, tek atmayacaksınız, buraya birçok at yazılması lazım buraya. on bir atın neredeyse yedi sekiz yazılması lazım. Evet, sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu. <clears throat> Şartlı dişi üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çıkacaklar. Arkadaşlar günün en zor koşularından bir tanesi burası. E, altı numara Sadie the God.
Hector Rafael Diaz Junior on bir numaralı Skinny Cosmo Edgar Perez, on üç numaralı My Blessing Leonard Reyes, bir numaralı Ashima Irad Ortiz, dört numaralı What a World Joe Rosario, sekiz numaralı Boomin Belle Tyler Gaffalione ve yedi numaralı Anna Julia Forever Edwin Gonzalez. altı, on bir, on üç, bir, dört, sekiz, yedi. Varsa sizin adınıza ilave edin arkadaşlar. Çok karışık bir ayak gerçekten yani. Para yapacak ikinci altılı çok para yapacak. Bunu söyleyeyim size. Şimdi bakın son ayaktayız. Ee, son ayakta şöyle bir şansımız var. Ee, iki at geçeceğiz burayı. İçlerinden bir tanesini belki de banko olabilir. Şartlı dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Ee, biz bununla ilgili son dakika Premium Star şablon videomuzu vereceğiz tabii. Sadece Premium Star üyelere ait olan vereceğiz ama onun için biraz e, geçecek. Yani akşam saatlerine doğru arkadaşlar vermeyi düşünüyoruz. Bir anlamı yok öğle saatinde vermeyi çünkü yarış yok. dokuz numaralı Classify, Paco Lopez ve yedi numaralı Holiday Fantasy arkadaşlar. Bu da aynı zamanda bir ikili gibi oluyor. Ee, bu iki tane safkan burada bizim için ön planda olan safkanlar. Evet, bu iki safkanından bir tanesini belki bankoda yapabiliriz. dokuz ve yedi diyoruz. Önce dokuz, daha sonra yedi. Sonny Leon'un bindiği bu safkan sekiz numara ve e, yine Jorge Ruiz'in Diamond Cool var. Bunlar da iyi safkanlar. bir numaranın da e, orijini iyi ama maalesef bir şey, şey durumda değil yani. Kazanma durumunda değil bu grupta. Bilemiyoruz yani. E, gerçekten çok cazip bir program. Gulfstream Park'la ilgili söyleyeceklerimizin sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben tüm takipçilerimize. Arkadaşlar, e, Premium Star üyelerimiz e, gördüğünüz gibi Amerika'daki yarışlardan da haberdar oluyorlar diyoruz. Herkese iyi seçimler diliyorum ben. Ee, arkadaşlar tekrar ediyorum. Bakın bizim siyasetle politikayla hiç işimiz olmaz. En nefret ettiğimiz şeylerden bir tanesidir o zaten. Ee, zaten yani burada hangi parti, dünyanın neresine giderseniz gidin, parti muhabbeti yaptığınızda herkesin, herkes kusmak geliyor böyle. Yani bakın bu Türkiye ile alakalı olan bir şey değil. Ee, ama e, belediye çok önemli. Nereye giderseniz gidin, belediyecilik çok önemli. Size hizmet eden varsa ödüllendirin arkadaşlar, devam etsin. Ama size hizmet eden yoksa o zaman onu da cezalandırmak, ona cezalandırmak ama diğer güvendiğiniz e, kimse ona yönelin derim. Yani burada parti falan yok efendim, o işte iyi değilmiş de yok öyleymiş de yok böyleymiş de yok arkadaş. Sivrisinek ısırıyor mu sizi? Ben İzmir'e geldiğim zaman beni sivrisinek ısırıyor mu? Bitmiştir abi olay. Neden ısırıyor ya?
Foça'ya gidiyorsun. Gittik yani yazın gittik Foça'ya. Sinek ısırmıyor bizi. Sorduk dedik ki ya böyle böyle aynı şeysiniz siz. E bizim ilacımız bitmişti e, diyor amcam. <laughs> İzmir'deki. Nasıl ya? Yani neyse e, uzatmayalım. E, o yüzden yani her şeyin hayırlısı tabii. Tüm takipçilerimize ben bol şans diliyorum. Her şeyin hayırlısı olsun. E, Allah gönlüne göre versin herkesin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.